Erdoğan saraya çıkarken ne demişti arkadaşlar? iki bin yirmi üçte Türkiye ekonomisi ilk on ekonomiden biri olacak demişti. iki bin yirmi üçte yirmi üçüncü sıradan gireceğiz. İlk yirmi arasındaki yerimizi iki bin yirmi birde kaybettik. yirmi birinci sıraya düştük. Yani Erdoğan'ın söyledikleri iki bin yirmi bir yılında artık geçersiz oldu. iki bin yirmi ikide iki sıra geriledik ve yirmi üçüncü sıraya düştük. Nüfusu yirmi beş milyon lira bile olmayan Tayvan, kırk milyonu bulmayan Polonya ekonomisi seksen beş milyonluk Türkiye'yi, nüfusu olan Türkiye'yi geçtiler. Tayyip Erdoğan ve çevresi halka büyüme masalları anlatırken ekonomimiz tam yüz yetmiş milyon dolar maalesef küçüldü. Gerçekler bunlar, yalanları Tayyip Erdoğan ve A K P iktidarı söylemeye devam ediyor. Erdoğan saraya çıktığından bu yana enflasyon katlandı. Gerçek bu. Faizler katlandı. Devletin borcu üçe katlandı. Vatandaşın bankalara borcu ikiye katlandı. Bir trilyon lira bugün devletin bankalara, milletimizin bankalara olan borcu var. Bugün vatandaş pazar alışverişini dahi yapamaz hale geldi. Çünkü vatandaşın cebinde para yok. Para vatandaşa değil yandaşlara dağıtılıyor. Borçlar katlanıyor. İcra dosyası Türkiye'de yirmi üç buçuk milyonu buldu. yirmi üç buçuk milyon insanımız icralar, icra kapılarında sürünüyor.